Evet cümleten selamünaleyküm, herkese iyi günler. Mobile Legends'ta yenilikler bitmiyor. Bugün orijinal server'a aspirantların bilmem kaç partı geldi. Ne var bu partta? Guinevere ve Vexana'nın aspirant kostümleri var. Bununla beraber aspirantların fethi geldi. Onda da ne veriyor? Kule, emoji gibi şeyler veriyor. Bunlar en uygun bir biçimde nasıl alırız? Karlı midir değil midir? Şu etkinliği bir incelemeye geçelim hızlıca. Let's go. Tabi geçmeden önce dostum başta aşağıdan bir abone olmayı, like atmayı, video hype'lamayı lütfen unutma. Bu arada cümleten hayırlı cumalar. Ben de daha aspirantlara bakamadım. Sabahleyin kalktım, abdest aldık, cumaya gittik geldik. Neyse hep beraber bakacağız artık. Aspirantlara tıkladık. Bizi ne karşılıyor ilk başta? Aspirantların fethi. Burada ne var? Kuleler var, çerçeve var. Bu arada çerçeve iyiymiş. Buna baktığımızda şöyle güzel bir emoji var. Aşağı taraflarda da parçalar bulunmakta. Biraz elmas yükledim. İlk yüklemeyi vurayım falan diye. Yoksa abi gerek yok. Bu etkinlikte on tane bilet gelecek, haberiniz olsun. Ne zaman geleceğiyle ilgili detaylara bakarız az sonra. Şimdi gelelim, aspirantlar birleşiyor. Ne var burada? Vexana ve Guinevere'e karşı kostümler güzel mi? Anime tarzında yapmışlar, güzel kostümler. Ödül havuzuna baktığımızda ödül havuzu da bayağı geniş zaten. Zarif tarafına baktığımızda kolektörler, Lucky Box'lar falan var. Lucky Box'lar güzel Lucky Box'lar. Lüks tarafına bakıyoruz. Lightborn'lar var, Epic'ler var. Aşağı doğru iniyoruz. Farklı farklı güzel kostüm türleri. Fevkalade'ye bakıyoruz. Spesiyeller, düz kostümler falan olması lazım. Yokmuş. Sıradanlar bu tarafta. Elit kostümler mevcut. Elit kostümlere bakıyoruz. Onlar da eh işte eşyalar geçelim. Burada da emojiler falan var. Neyse, bizi ilgilendiren taraf şuradaki yazı. İlk on çekişi sende olmayan epik veya daha kaliteli bir kostüm garanti. Bunu görür görmez bin elliye atlama arkadaşım. Gerek yok. Sıfır gerek var. Neyse, bu etkinlik nasıl çalışıyor? Umut küresiyle çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada e, top yukarıdan çıkıyor. Tak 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 tak, bunlardan üçünden birine giriyor. Ya üçlü de denk gelirse bayağı şanslısınız. Dörtlüsü var, beşlisi var. Bedeviyseniz altılısı var. İnşallah bedevi değilsinizdir. Yüklemeleri tabii ki de Playsel'den aşağıya referans kodumu bırakıyorum. Oradan ekstra olarak e, kayıt olursanız ve harcamalarınızı oradan yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz. Haberiniz olsun. Etkinlik iyi mi? İyi. İlk başta bir yüz beşliği vurayım. Bir tane hani günlük indirim olsun. Animasyonu görelim falan. Hadi ne verecek bakalım. Dokun, dokun geç dayıcım. Animasyon standart animasyonlardan sekiz parça verdi. Sizde olan kostüm gelince de parça veriyor. Parçalar da bilete dönüşüyor. Görmüş olduğunuz gibi otuz parça eşittir bir bilet. Gayet güzel. Bizi ilgilendiren taraflardan bir tanesi premium tedarik onuncu ayın onunda gelecekmiş. Diğeri de onuncu ayın on yedisinde. Yani şöyle baktığımızda haftaya Premium Part bir, ondan sonraki haftada Premium Part iki gelecek. Aspirantlar genel aşamasıyla bu şekilde gözüküyor. Öyle ekstra bir şey yok, esprisi yok. E, kostümlerin zaten tanıtımlarını daha önce yapmıştık. Buralarda ince ince tüm kostümlerin efektlerine falan bakmaya gerek var mı?
Bence yok. Güzel kostümler animeye falan. Sadece ama sadece Premium Part bir artı Premium Part iki yapın. Birazcık da günlük harcamayla zaten burada direkten bir tane aspirantların kostümünü alıyorsunuz. Sizde olmayan Epic Kolektör, Çark Epic kostümleri alıyorsunuz. Yani hiç gerek yok. Fazla harcamaya yok. Burada günlük her gün vurayım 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 vurayım. Ha iki kostümü de alacağım diyen varsa, param o kadar çok diyen varsa alsın abi. Yani diyebileceğim bir şey yok. Ben burada en uygun şekilde nasıl alınır onu söylüyorum hızlıca. Bu tarafa gelirsek bu tarafta da hadi bir tane onlu vuralım. Birazcık elmasımız kalmış. Bir tane onlu vuralım bakalım ne çıkacak. Belki şansımıza direkten kuleleri falan atar. Bir de hani kaç tane parça biriktiğini görürüz orijinal serverda. Oo, nice nice try. Güzel bir emoji geldi. Güzel. Ve üstüne yirmi beş parça. Yani şöyle bir baktığımızda iki yüze yirmi beş veriyor. Ee, şöyle bir bakalım burada kuleler ne kadarmış. yüz, yani dört tane vurmanız gerekiyor. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz. Ortalama olarak yani sekiz yüz elmasa bir tane kule alınabiliyor. Hatta biraz şanslıysanız eğer çok daha düşük maliyetlere, hatta Premium Part bir yani on tane çevirmeyi direkten biletle yapabileceğimiz için çok daha uygun maliyete gelecek gibi gözüküyor. Yani e, totalde iki aspirantı almak isteseniz bir tanesi bir K falan mal olsa, ikincisi yine dörtlü bingoda çıkartsanız iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yani on beş K elmasa aspirantları A'dan Z'ye fullersiniz. Çünkü ikinci aspirant bayağı pahalı mal oluyor. Neticede Premium Part bir artı Premium Part ikide otuz iki tane e, size bilet veriyor. Onlarla çevirdiğinizde Allah bereket versin. Neredeyse direkten zaten e, bingoyu tamamlıyorsunuz. Şimdi gelelim bir de e, Mobile Legends tarafı bize kaç tane bilet geleceğini falan. Aa, biletlere geçmeden önce şunu da araya sıkıştırıvereyim dedim. TikTok hesabına bağlayarak kalıcı bir elit kostüm kazan. Artı bir kostüm artı bir kostümdür. Gayet karlı bir etkinlik. Şöyle baktığımızda da e, elit kostüm elde et. Elit kostümleri göstermemiş ekstra olarak ama neticede bedava kostümleri dostlar almanızı tavsiye ederim. Tek yapmanız gereken bir tane TikTok hesabı açmak ve onu bağlamak. E, bu arada nerede bu? Bulamadım. Cidden bulamadım. Popeyes'ten Ermeni olursanız yüz elmas veriyormuş. Bunu da e, daha öncelerden duymuştum ama. Heh, çekiliş rehberi burada. Aspirantlı kostümleri, sınırlı eşyalar falan falan. Dostum bir tanesini almadın. Seneye bir daha gelecek zaten. Veya birkaç ay sonra veya üç beş ay sonra aspirantlar yine gelecek, yine gelecek. O bakımdan bence çok fazla yüklenmeye bu etkinlikte hiç gerek yok. Sadece Premium Part birde bile sende olmayan kostüm verdiği için. Yani iki yüz elli elmasa epic kostüm almış oluyorsun. Bayağı karlı. İlk on üç çekilişte ve günlük çekilişlerde yüzde elli. Geç dostum, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Aspirant'ın fethi çekiliş etkinliği geç dostum. Aşağı ininin bizi ilgilendiren taraf bu taraf. onuncu ayın onu ve on yedinci ayın pardon onuncu ayın on yedisinde iki artı otuz yani otuz iki tane bilet alabiliyoruz. iki tanesi günlük girişten alabiliyoruz. Allah bereket versin. otuz iki tane buradan alıyoruz zaten. iki yüz ellişerden beş yüz elmas yüklediğimiz için oradan da beş tane çevirme yapabilsek, pardon dört tane diyelim abi, fazla elmas yüklemeyeceğiz. Gerek yok. dört tane de oradan yaptık. Ne yaptı biz abi? otuz altı tane çevirme. Eğer ultra seviye bir bedevi değilseniz otuz altı seviye çevirme zaten biletleri toplaya toplaya kırk çevirmeye kadar çıkıyor. Yani parça biriktiği için. Ee, kırk çevirmede de artık oradan hani Abi beşli algoritmaya kalmazsanız eğer direkten hem aspirantların kostüm hem Lucky Box veya Epic veya kolektör kostüm alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Zaten dediğim gibi otuz altı buradan oluyor. Buradan da bir tane otuz yedi çevirmeye kadar çıkıyor yani sadece biletlerle ve birazcık harcamayla. Bununla beraber dediğim gibi o aspirantların fethinde dokuz tane bilet veriyor buradan. on demiştim ama kusura bakmayınız dokuzmuş. Yanlış hatırlamışım. Toplamda otuz üç tane bilet ve dokuz tane aspirantlar jetonu kazan. Bu da yüklemeyle geliyor. Bildiğim kadarıyla yüz elmas etkinliği geliyordu. yüz elmas yüklediğimizde bu dokuz çevirmeyi veriyordu diye hatırlıyorum. Daha nice kostümler var diye şöyle aşağı doğru inelim. Buralarda da kolektörler falan var. Büyük ihtimalle ben buradan ilk onlu vurduğumda şöyle göstereyim, bana vereceği kostüm burada Y S S'in kolektörü. Neden mi diyorum? Çünkü diğer tüm kostümler zaten bende var. Bu arada ödül havuzunda olan tüm kostümlerden ancak ilk onda veriyor. Yani ödül havuzu sizde yüzde yüz fullse herhangi bir ödül alamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim, benim başıma geldi bir ara. Ödül havuzundaki tüm kostümler olduğu için ben ancak ben. Yani kıssadan ise aspirantlar A'dan Z'ye bu şekildeydi. Tek yapmamız gereken Premium Part bir tarihi gelince haftaya. Ondan sonraki hafta Premium Part iki. Biraz eksiğimiz kalırsa sadece günlük vurmak beş tane falan. Yani diyeceğim maksimuma maksimum bir K'ya e, aspirantlardan bir tane kostüm, üstüne e, sizde olmayan güzel bir tane daha kostüm etkinlik veriyor. Yani kelle. Evet dostlar, ana hatlarıyla da aspirantlar bu şekilde de çok fazla detay inmek istemedim. Yoksa soru işareti falan kısmı gibi videoyu uzatmaktan başka bir işe yaramıyor. Bu arada çekiliş var mı dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de çekilişimiz var. elli like'da bir kişinin Premium Part birini karşılıyorum. Haftaya cumartesi günü e, bir yandan premium tedarikleri yaparken de bir yandan da çekilişini yapacağım. Yani kişinin elmasını pazar günü yollamış olacağım. Hatta cumartesi akşamı büyük ihtimalle yollarım. Tek yapmanız gereken çekiliş tire I D ve sunucu numaranızı yazmak. Şimdiden elleriniz dert görmesin, destekleriniz önemli. Oradaki like butonu artı abone ol'a tıklarsanız sevinirsiniz. Kendinize dikkat eyleyiniz. Allah'a emanetsiniz. Sayonara.